Aksa birinci Lig Süleyman Göktaş sezonu on beşinci hafta karşılaşmasında Atoll Kozanköy ile Lapta takımları Kozanköy Raif Rauf Denktaş stadında karşı karşıya geliyor. Mustafa Öztugay, Emir Turalı, Halil Atlar hakem üçlüsü. Maçın dördüncü hakemi Kerem Eran olarak görev yapıyor. İlk yarıdan görüntüler izliyorsunuz. Siyah formayla Atoll Kozanköy, yeşil kırmızı formayla Lapta takımını izliyorsunuz. Serbest vuruş kullanıyor Mustafa Avcı'yla. Lapta takımı dışarı gidiyor bu pozisyonda top. Gelişen Lapta atağı sol kanattan gelişiyor atak. Ceza sahası içerisinde vuruş dışarı gidiyor. Atoll Kozanköy serbest vuruş kullandı. Ceza sahasına gönderilen topta Hakan sonrasında savunma topu uzaklaştırıyor. Gelişen Lapta atağı yine sol kanattan ceza sahasına yapılan ortada Selçuk dokunamıyor, dışarı gidiyor top. Atoll Kozanköy bu dakikada gelecek. Efe'ye yapılan hareket faul diyor Mustafa Öztugay. Dikkatle izliyoruz pozisyonu. Serbest vuruş kullanıyor Atoll Kozanköy. Azat Karimov topun başındaki futbolcu, Azeri futbolcu. İşareti veriyor hakem. Doğrudan kaleye yerden seken topa ağlara gidiyor. Bu otuz ikinci dakikada Atoll Kozanköy Azat Karimov'la bir sıfır öne geçiyor. Azeri futbolcunun golünü tekrar izliyoruz. Lapta beraberlik arıyor. Bu dakikada çıkarken ilk yarıyı bitiriyor maçın hakemi Mustafa Öztugay. İlk yarıda Atoll Kozanköy'ün bir sıfırlık üstünlüğü var. İkinci yarıdan görüntüler izliyorsunuz. İkinci yarıya Lapta takımının vuruşuyla başlanıyor. Gelişen Atoll Kozanköy atağı, ceza sahası dışından vuruş Efe altmış dokuzuncu dakikada mükemmel bir gol atıyor. Efe Çopur Atoll Kozanköy farkı ikiye çıkarıyor ve Efe de gol sevincini taraftarlarıyla yaşıyor. Köşe atışı kullanıyor Lapta takımı. Ceza sahasına gönderilen top, kafa vuruşu, savunma topu uzaklaştırıyor. Sonrasında kaleci başarılı pozisyonda Ali. Farkı bire indirmek istiyor Lapta takımı. Bu pozisyonda faul veriyor maçın hakemi Mustafa Öztugay. Berkcan sarı kart görüyor. Yerde bir futbolcu. Mustafa Yaşar da orada bir tartışma yaşıyor. Sonrasında Mustafa sarı kart görüyor. İtirazlarını devam ettiriyor. doksanıncı dakikada Mustafa Yaşar Atoll Kozanköy takımında ikinci sarı ve ardından kırmızı kart görüyor ve oyundan ihraç ediliyor. Mustafa Yaşar, Atoll Kozanköy on kişi kalıyor doksanıncı dakikada. Maçta artık son bölümler, serbest vuruş kullanıyor Lapta. Doğrudan dışarı gidiyor bu serbest atış.
Maçı bitiriyor Mustafa Öztugay. Atoll Kozanköy lig, ligin ilk devresini yirmi yedi puanla üçüncü sırada, Lapta on sekiz puanla on birinci sırada tamamlıyor.
Kupa maçında oynamasın da lig maçında oynasın.